Bugün katır kuyruğu topluyoruz. Biz eskiden nenem dedem beni götürürdü dağlara. Bunlardan dedem böyle çakıyla keserdi, evimizi süpürge ederdik. Bugün de Didim'deyim. İsmail abinin yanındayım. İsmail abim, siz bunu Didim'de ne yapardınız?
Buyur Hatice Hocam. Biz bunu eskiden 2008 yılından önce tütün ekerdik.
Evet.
Tütün ekerken tütün fidelerinin naylonla temasını önlemek için altına kattığımız poruk deriz.
Ben tütüncülükle okudum. Bütün eğitim hayatımı annem, babam, nenem, dedem tütün ekerek beni okuttular. Tütün benim için çok kıymetlidir.
Evet, çok zor bir zanaattır.
Çok zor, çok zor. Ellerin simsiyah olur.
Oo.
O çok zordur.
Ekerken çamurla uğraşırsın.
Tabii, tabii, tabii. Çiftçinin hali çiftçi anlar.
Evet.
Ancak toprakla uğraşan toprakla uğraşan anlar diyorum ben.
<laughs> Evet.
2008 yılından sonra bitti artık.
Bitti. Tütün şu anda burada ekilmiyor.
Siz bunun adına başka bir şey diyorsunuz.
Poruk.
Poruk diyorlar. Biz katır kuyruğu diyoruz. Her yörede farklı adı vardır. Sizde var mı katır kuyruğu? Bir de taç yapılıyor. Onu da göstereceğiz sizlere. Yorumlara bekliyorum.